Vallahi çok korkuyorum. Yazı görmeden direkt sonbahara mı geçeceğiz diye. Çünkü Haziran'ın 24'ünü gösteriyor takvim yaprakları. Şöyle göğsümüzü gere gere yaz geldi, çok sıcak, çok bunaldık, esmiyor. Aslında sıcak değil ama nem var, nem söylemlerinin bugüne kadar kullanılmadığı bir Haziran ayı yaşadık. Bir hafta sonra bu aya veda edeceğiz. 6 gün sonra Temmuz'a gireceğiz neredeyse. İnsanların pek çoğu hani tatille ilgili bir şekilde kendini frenlemeye başladı. Hani bu havaların dengesi yok. Dolayısıyla güney taraflarına da güven olmaz dedi. Haklılar da. Bugün de havaya baktım. Yine günlük güneşlik pırıl pırıl bir başlangıç ama devamında karşımıza ansızın bir yağmur çıkarabilir. 2 saat sonra yine gökyüzü kararabilir, dökebilir içindeki biriktirdiklerini diye de düşünmeden edemiyorum. Artık bu korku yerleşti. Hazırlıksız yakalandığımız anlarda çünkü fena yapıyor. Evet, günaydın diyelim. Eskişehir Net ekranlarında, şehrin en büyük ekranında bizleri takip eden Eskişehir ve dışındaki tüm izleyenlerimize güzel bir gün olsun. Dursak da, koşsak da bir şekilde bir finali var, bir bitiş çizgisi var hayatın. Bu çizgiyi göreceğiz. Yeter ki durmayalım. Ufak da olsa adımlar atalım hayata dair. Bugünün gelişmelerine geçerken en son, en sıcak gelişme Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne dair. Henüz gazetelerde yerini almadı ama Fuat Erdal, Profesör Doktor Fuat Erdal bugünden itibaren Eskişehir Anadolu Üniversitesi Rektörü görevine atandı. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisi hakkında şöyle bir ön bilgi verelim. Daha önce İbn Haldun Üniversitesi'nde görev yapıyormuş. İktisat konusunda özellikle biraz donanımlı bir isim. İktisat lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimlerini ODTÜ'de, Leeds'te ve Nottingham Üniversitelerinde tamamlamış. İktisadi kalkınma ve uluslararası iktisat alanında doçentlik ünvanı almış. Çeşitli üniversitelerde kadrolu ve yarı zamanlı olarak çalışmış. Halen İnsan ve Toplum Bilimleri Dekanı olarak görev yapıyormuş bu görevinden önce ve bugün itibariyle Anadolu Üniversitesi Rektörü olarak göreve başlıyor. Tabii orası bir akademi, bir bilim yuvası. Dolayısıyla geçmiş dönemdeki gibi bilimin dışındaki gelişmelerle gündeme gelmesini istemiyoruz Anadolu Üniversitesi'nin. Anadolu'nun bir zamanlar Eskişehir'i merkez yapan bu üniversitesi yine geçmişte olduğu gibi göğsümüzü gururlandıran, liyakatla, içindeki özgür düşünceyi ifade biçimiyle yine şehirden kopuk değil, şehrin içinde şehirle el ele bir yapıya bürünür. Bu konuda liderlerin çok önemli bir sorumluluğu var. Yeni rektörümüz de herhalde kısa süre içerisinde bu bilgileri, geçmişteki hezeyanları derleyip toplayıp bu konuda bilgi sahibi olacaktır. Tekrar kendisine ve Eskişehir'e hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tabii yağmur diyoruz. Yağmur tek başına gelmiyor. Bugünün manşetlerinde var. Dolu da geliyor beraberinde ve ne yazık ki çiftçiler için, zirai üretim gerçekleştirenler için gerçekten kötü bir yıl oluyor. Evet, 2020 nereden girdik bu yıla dedirtecek kadar üst üste felaketleri getirdi kapımıza. Hava anlamında, iklim değişikliği anlamında, korona anlamında, pek çok tehdit anlamında doğanın felaketlerinin hepsini görüyoruz ne yazık ki. İnşallah sonu da gelir, yenileri eklenmez buna diye de iç geçiriyoruz. Yağmur ve dolu da özellikle son bir haftadır şehri ciddi anlamda tehdit ediyor. Yine son iki gündür belli bölgelerde sağanak yağış, belli bölgelerde dolu şeklinde meydana gelen yağışlar nedeniyle ekili arazilerde kötü bir bilanço var. Daha önceki süreçlerde de hasarı gördü, bir kısmı hani kurtarılmaya çalışıldı falan ama ciddi anlamda hani yüzde anlamında tam şu kadardır bu kadardır diyemiyorum ama emeklerin pek çoğunun zayi olacağı anlamda felaketler yaşandı. Bazı evler de ne yazık ki sel altında kaldı. Kimileri ekili alanların %80'inin mahvolduğunu dile getiriyor. Çok kötü bir oran bu. Hani çok kötü bir oran derken bunun karşılığında hem ekenin, biçenin hem de çarşıda pazarda bizim rastlayacağımız tablolar iç açıcı olmayacak. Zincirlikuyu tarafı, ben hafta sonunda Zincirlikuyu bölgesinde o ceviz büyüklüğündeki doluya yakalanmıştım, orada şahit oldum. Yine o bölgede evini su basan mahalle sakinleri var. Eşyaları kullanılamaz hale gelmiş, ciddi evlerinde hasarlar oluşmuş, onlara da geçmiş olsun diyelim. Bunun hani zaman zaman altyapı kısmı eleştiriliyor ama çok açık konuşmak gerekirse altyapıyla falan giderilebilecek bir sorun da değil bu. Dakikada ya da saniyede yeryüzüne düşen metreküp su miktarı, dolu miktarı bunu süzebilecek, bunu bir anda böyle herhangi bir sele dönüştürmeden yerin altına bir şekilde atabilecek bir sistem yok. Ya da varsa da daha henüz Türkiye'de böyle bir sisteme rastlamadık. O anlamda hani bunun bir doğal afet olduğunun altını çizelim. Tekrar geçmiş olsun diyelim. Hem çiftçimize hem de tüketen bizlere.
Milli İrade'de kadın cinayetine müebbet hapis haberi var. İmam nikahlı karısı olduğu iddia edilen Ülviye İnce'yi bıçaklayarak öldüren sanığa müebbet hapis cezası verildi. 5 Ağustos 2019'da Şirintepe mahallesinde meydana gelmişti bu olay. Seymen Sokak'ta 53 yaşındaki Ülviye İnce ile imam nikahlı olarak birlikte yaşadığı Taceddin Y arasında sabah saatlerinde tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi sonrasında darp edilen çaresiz kadın çığlıklar atarak beni kurtarın, öldürecek diye bağırmıştı. Olay yerine gelen polis ekipleri İnci'nin aldığı 9 bıçak darbesi sonucunda olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenmişti. Tabii sanık pişmanım diyor, artık katil diyelim, katil diyelim, katil zanlısı değil, suç kesinleşti ve hüküm de verildi. Kasten öldürme suçundan da müebbet hapis cezasıyla cezalandırıldı. Bu haberi de paylaşmış olalım sizlerle. Dün dile getirmiştik, Tepebaşı Belediyesi önemli bir icraate imza attı. Gesikop ve lisanslı geri dönüşüm firması arasında sokak toplayıcılarını tek bir çatı altında birleştirecek bir protokole imza attı. Sokak toplayıcıları, tekrar altını çizelim, dün demiştik ama daha iyi şartlarda çalışacak ve uygulama da sanırım Türkiye'de yerel yönetimler açısından örnek bir uygulama olacak. Yine pek çok gazetemizde fena vurdu diyerek dolu ve sağanak yağışa önemli bir yer ayrılmış. Ayrılması da gerekiyor. Çünkü en temel ihtiyaçlarımızdan biri. Bunu unutmayalım. İnönü çekim alanı olacak diyor AK Parti Eskişehir Milletvekili Günay. İnönü'de hayata geçirilen ve planlanan projelere ilişkin konuşmuş. İnönü'deki projeler beni oldukça heyecanlandırıyor. Bu projelerle İnönü bir çekim merkezi haline gelecek inşallah diyor. Tabii TOKİ dışında nasıl bir proje var, burayı çekim merkezi haline getirecek ne var bilmiyorum şahsen. Detaylarıyla öğrendiğim zaman bu konuda da bir yorumda bulunurum. 200 bin dönüm arazide hasar. Bir başka açıdan değerlendirilmiş Tepebaşı ve Odun Pazarı'ndaki 200 bin dönüm arazide hasar meydana gelmiş. Ürünler parçalanmış. Yani yine aynı şeyleri belki tekerrür edeceğiz, söyleyeceğiz ama çiftçiler açısından da bunun sonucu ağır, tüketen bizler açısından da karşılarımıza çıkacak fiyat açısından da Üzücü olacak. Eskişehirspor cephesine de kısaca değinelim. Gündem biraz sakin bugün. Dün Eskişehirspor Başkanı Mustafa Akgören basın mensuplarıyla bir kahvaltıda bir araya geldi. Hem bir sohbet olsun dedi hem de orada bizlerin ısrarı üzerine canlı yayında da belki izlediğiniz bir kısmınız bazı açıklamalarda bulundu. Uzun uzun gerçi dün akşam değerlendirdik ama Erzurumspor'la oynadıkları maçta futbolcular arasında konuşulan, Erzurumsporlu futbolcular arasında konuşulan teşvik primi iddialarına karşı sert açıklamalarda bulundu. Şahsımızda ve camiamızda ciddi tepkilere sebep olmuştur bu açıklamalar dedi. Biz bu maça 1 lira bile prim açıklamadık. Hani eğer bir teşvik alma durumu olmuş olsaydı primsiz bir karşılaşma olmazdı herhalde dedi. Uçakla gidilmemesinin sebebini de Türk Hava Yolları'nın sefer düzenlemesiyle ilgili henüz rutinine geçmediği, dolayısıyla uçakla gidilmenin 3 gün 4 günlük bir zaman dilimi alacağını, var olan mevcut seferler içinde bu zamanı yitirmemek için de otobüsle yolculuğu tercih ettiklerini dile getirdi. Boykot çağrısına tabii ki taraftarın karşılık verdiği, bir iş adamının Eskişehir'e beddua eden yemek sepeti boykot diye bu etiket içerisinde tepkimizi dile getiriyoruz söylemlerine. O da sert çıktı. Eskişehirspor Kulübü olarak yönetim kurulu arkadaşlarım adına da dedi. Bütün camiamız adına da bu beyefendiyi kınıyorum dedi. Kınarken bile kibarlığından, naifliğinden Eskişehirspor yönetimi ödün vermiyor. Ama işte birileri gelişigüzel beddua edebiliyor. Daha sonrasında özür beklerken bir de pardon ben Eskişehirspor diyecektim, Eskişehir demişim diyerek daha da sıvıyor. Bir tek tüy dökme kısmı kaldı. Onu da herhalde bugün atacağı bir tweetle gerçekleştirir diyelim. Şimdilik müsaade isteyelim. Şimdilik diyoruz çünkü bu akşam 20'de Soner Uçak ve Cihan Yıldırım'la birlikte masa üstünde sizlerle birlikte olacağız. Yine Eskişehir'in önemli gündem başlıklarından birini irdeleyeceğiz. Kendimizce aktaracağız sizlere. O birliktelikte de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.